Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bully Anniversary Edition bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Bully Anniversary Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Bully Anniversary Edition bölümünde sevgili arkadaşlar, ee, neler gelmişti başımıza pek hatırlamıyorum ama işte beden hocasından intikam almıştık. Onu hatırlıyorum. Zoe diye bir kızla tanışmıştık. Bu e, kasaba kasaba çetesi var ya. Kasaba çetesinin bulunduğu yerlerin yakınlarında yaşayan e, Zoe adında bir kızla tanışmıştık. Onun bir görevini yapmıştık. Ardından aha bu nankör şerefsiz zenginlerin yanına gitmiştik. Bunların e, kupayla alakalı bir sıkıntıları vardı işte. Kupaları çalınmış, e, kupaları bulundurdukları raflar falan kırılmış, devrilmiş, paramparça olmuş. İşte e, deri ceketlerden şüphelenmişlerdi bunlar falan ama hani Cemile dedi, demişti işte belki deri ceketler yapmamıştı bilmem ne falan diye. Sonra işte kimler yapabilir ki başka falan derken e, bu kasabalı çetenin e, lafı geçti, konusu açıldı. İşte sonra Cemile dedi işte ben size kanıtlayacağım, size bizzat kanıtlayacağım, göstereceğim suçluların deri ceketlerinin olmadığı falan diye. Onlar da he tamam o zaman falan deyip beklemeye koyuldular. Biz e, kasabalıları bulduk. Ondan sonra da işte adını siz söyleyin. Kasabaları bulduktan sonra işte gizli fotoğrafları çektik bilmem ne. Ondan sonra işte fotoğrafları geri götürdük. Ondan sonra da işte ufak tefek tartışmalar falan oldu. E, nankörlük yaptılar. Yani istediklerini yapmış olmamıza rağmen hem bizim hem de deri ceketlerin masum olduğunu ispatlamamıza rağmen maalesef e, almamız gereken cevabı alamadık. Görmemiz gereken ilgiyi de göremedik. Okula neden gelmedim bilmiyorum açıkçası. Belki görev buraya gelir falan diye düşündüm. Bu arada sevgili arkadaşlar, Bully Anniversary Edition serisi izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız de- destek amaçlı videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki hem e, kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimiz ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yere tam gaz devam ediyoruz. Saat yedide görevler geldi. Şöyle bir olay oldu. Görevler ta ebesinin yöreskesinde. Ondan dolayı birazcık uzun bir yolculuk yapacağız. Dedim bari scooter'ı alayım da o şekilde kayda gireyim dedim. Kayda devam edeyim dedim. Olabildiğince seri ve çabuk bir şekilde bizim hemen e, karşı tarafa ulaşmamız lazım. Bunu nasıl yapacağım hakkında çok da bir fikrim yok açıkçası. Aslında var. Buradan devam edeceğiz abi. Buradan devam edeceğiz. Ah. Oha be, öldüm yalnız. Öldüm. Oha. Kalan cana bak. Bu ne? Yuh yani. Çüş. Ebesinin yöreskesi. Ebesinin nikahıymış yani. Oha. Kaybettiğim can ne? Öleydim bir de üstüne.
Bak ya buradan da gidilmiyormuş. Hayda. Neyse yapacak bir şey yok o zaman. Normal yoldan devam edeceğiz. Bir ara hani bizim İngilizce hocamız vardı ya. E, Galloway. Bay Galloway. İşte o, onun sayesinde böyle bir yol keşfetmiştik. Şimdi o yol sayesinde çok daha hızlı bir şekilde çok daha hızlı bir şekilde görev yerine ulaşacağız. Normalde düşünsenize buradan başlayıp buradan dolaşıp buradan gidip böyle gelmek var. Bir de bir de bu şekilde gelmek var. Zaten yolumuzun üstünde şu anda. O yüzden seri bir şekilde çok daha hızlı bir şekilde görev yerine ulaşacağız arkadaşlar. Allah'tan aklıma geldi var ya, yoksa bayağı vakit kaybolacaktı. Yani sizi düşündüğümden dolayı ben bu kadar şey yapıyorum. Yoksa yoksa ben paşalar gibi şey yapmasını bilirdim. Ee, diğer görev The Collector galiba. Neyse ya. Aynen diğer görev Collector. Tamam biz Zoe'nin görevlerinden devam edelim. Hı. Selam Hatun, ne haber? Selam güzelim.
Hey, what you looking at?
Hey nereye bakıyorsun sen öyle? Hey Zoe.
You want to have some fun, tough guy?
Ee biraz eğlence ister misin?
Come on, not that kind.
Sert adam.
I only date older men or junkies.
Hayır bu şekilde değil.
They're so Come on.
Ben böyle birazcık serseri, sert adamlarla çıkıyorum.
Grow up.
Onlar çok romantikler.
Everybody hates you.
Senden herkes nefret ediyor. Sen böyle trompet gibisin.
You dress terribly. But apart from that, nothing.
İğrenç görünüyorsun. Yani hiçbir şeyin yok.
Why don't we play a little game?
Peki neden küçük bir oyun oynamıyoruz?
By older men, I hope you don't mean Mister Burton.
Hadi bakalım. Daha yaşlı derken umarım Bay Burton'u kastetmiyorsundur. Oo, lafa bak. Hani diyor ya ben böyle daha e, yaşlı böyle serserimsi erkeklerden hoşlanıyorum diye.
Shipping where?
Cemile dedi ki işte beden hocasından bahsetmiyorsundur umarım dedi. Lafı koydu orada.
All right, Jimmy. Here we are.
Alright Jimmy.
A warehouse full of expensive-looking junk.
Yani tamam da Jimmy geldik. Hmm.
It makes it much more satisfying that all this is Spencer shipping.
E. E. Ne yapacağız şimdi?
Wait, isn't Tad's last name Spencer?
Ne?
Yup.
Ted'in son ismi Sp- Spender mı?
And now we're gonna play a little game. Whoever smashes up the most stuff wins.
Hmm. He, daha çok eşya parçalayan kazanır. Peki. Olur. Ee, kırabilirsem iyidir bu arada. Yakaladım ben Zoe'yi. Tamam güzel. Ne görürsek parçalayacağız arkadaşlar. Ne görürsek parçalayacağız yani. Okey. Tamam. Okeyim ben buna. Değerli kutu ne varsa kırmamız lazım. Da Zoe şu an benim önüme geçti. Kızım sen nereden buluyorsun o kadar pahalı şeyleri ya? Oha. Manyak. Bakar mısın şuna abi? Kız parçalıyor da parçalıyor. Kızım sen ne parçalıyorsun böyle? Aa burada sandalyeler falan varmış. Okey. Kırılırsa bu sene. Teşekkürler. Teşekkür ederim gerçekten. Kırılmak bilmedi ya.
Zoe şu anda binde kaldı ama bakalım ne kadar sürecek bu. Oy. Bu görev güzelmiş ama eğlenceli. Zoe'cim salarsan eğer birazcık. Ah acıdı lan. Gitti direkt bana vurdu ruh hastası. Ama ben yani çok zor parçalıyorum ya. Gerçekten bayağı zor parçalıyorum. Haksızlık ya. De ben nelerin kırılıp neyin kırılamadığını bilmediğimden dolayı. Yukarı çıkayım ben be. Belki burada da bir şeyler vardır. Evet varmış. Evet burada da bir şeyler varmış. Abi Zoe'ye bak ya. Yok etti bizi resmen. Ama burada çiçekler var. Tamam. Tamam ben kazanacağım ya büyük ihtimal. Çünkü aşağıda hiçbir şey kalmadı. Buralar komple bana kaldı şu anda. Geçtim sayılır. İkinci katta daha fazla şey var. Kızım kaçırdın be. Sapan var mı sapan? Hı. Ben biraz cam kırayım o zaman. Bak bu da iyiymiş mesela. Bu yol da gayet mantıklı. Tamam başka bir şey var mı? Ben başka bir şey göremiyorum mesela. Zoe'cim sen görebiliyor musun? Gö- Ortalığı parçaladığına göre görüyorsun. Tamam bunları da kıralım. Ne oldu lan? Ne oldu kız? Ne oldu, bir şey kalmadı mı? Kız ne bulursa kırıyor ya. Al kırdım televizyonda. Başka bir şey var mı? Yarım saattir bir şeyler kırmaya çalışıyorsun yeter de. Harbi ne görevmiş ya. Tabii yukarıda sağda süre de var. Sağda diyorum solda. Saat şeyde var ya, ya o bitene kadar ya da bütün her şey paramparça olana kadar vurmaya devam. Tamam şu var. Tamam daha birkaç şey daha var. Ben her şekilde kazanacağım ama ya bitmek üzere süre. Oo Zoe oo. Var ya başta beni alacak diye o kadar tırstım ki. Dedim herhalde aha eşya kalmadı falan. Allah'tan var ya süre varmış da etrafı kurcalayıp etrafı patlatacak kıracak bir şeyler bulabildim. İyi iyi mermilerimiz de falan da full. Şerefsize bak bir de benim kıracağım şeyi kırıyor. Neyse tamam kazandım ben. Hadi eyvallah. Pekala yeter sen kazandın. Hehehe yat lan aşağı.
You sure know how to have a good time, Zoe.
Zaman geçirme konusunda sen gerçekten bir şeyler biliyor musun Zoe dedi ve biz iki yüz elli farkla kazandık.
Ever.
Bu benim hayatımdaki en iyi buluşmaydı, en iyi randevuydu dedi Zoe ve görevi burada tamamladık. Tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu etrafa bakar mısınız? O kadar fazla eşya var ki, o kadar fazla silah falan var ki, mühimmat var ki. Her yeri paramparça etmişiz. Benim şimdi bir yatmam gerekiyor. Uyumam gerekiyor yani. Çünkü yapabileceğimiz başka bir görev yok şu anlık. Bir tane daha görev yapmak istiyorum ben. Çünkü oyunu artık yavaştan bitirmek istediğimden dolayı en iyisi, e, uyumak ve yeni görev geldi mi diye bir bakmak. Olmadı akşama kadar bekleyeceğiz. İnşallah yeni görev vardır ya. Aa var. Oha. E, müdürü gör diye bir görev geldi. Gitme müdürü gör diye bir görev geldi. Tamam, hemen gidiyoruz o zaman. Hemen okula doğru seri bir şekilde gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Yani müdürü gör diye bir görev gelmiş olması, bakalım başımıza neler gelecek. Şu an bayağı merak ediyorum açıkçası. La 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 la. Okula döndüm lan ben. Jimmy okula döndü. La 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 la. Tabii daha on beş dakika önce okuldaydım ama olsun yani. Selam. Geldim. Buyur. Buyur, ne oldu? Evet. Müdür bey.
Hopkins. Now, I'm not one to give in to popular sentiment.
E, e.
You can tell that by your clothes. What? I'm saying you dress great.
Harika giyiniyorsunuz.
As I said, I am not a people pleaser, but in your case, I'm going to make an exception.
E, e müdür bey.
An exception? Cool.
Ne oluyor abi?
Yes, you are without a doubt the least popular bully in this school right now.
Ha, evet, bu gayet popüler biriyim.
Even that fat child who wets himself is more popular than you.
Ya o şişman şeyden bile sen daha popülersin.
Coincidentally, it has also come to my attention that you are a filthy, dirty, foul-mouthed, awful little vandal.
E, buyur. E. Tamam, pisliyiz, iğrenç şeyler yapıyoruz.
Yeah, well, we already knew that.
Evet, bunları zaten biliyoruz.
Very droll. A comedian till the end.
Evet, komedyenliğin sonu geldi artık.
Well, you'll have to pursue your comedic talents elsewhere, boy.
Nasıl yani?
Bullworth is not for you.
Bullworth senin için değil.
I'm not the one who's funny. You know what's funny?
Hey, ben burada komik olan biriyim. Peki ya siz komik olan ne?
You. You're a joke, you little creep.
Siz şaka yapıyorsunuz.
You and your stuck-up, lame-ass school.
Eski kafalısınız. Ne kadar iğrenç bir şey varsa hepsi okulda.
Bullies. Sex pest teachers.
İğrenç öğretmenler, seks peşinde koşanlar, bilmem ne.
This place is a dump, and you're a big-nosed freak. This school rewards losers and bullies.
Her bok bu okulda var.
I just stand up to them.
Ben onlar gibi değilim.
You petered obscene graffiti on the town hall, boy.
Kasabanın tam ortası grafiti yapan sendin.
I have it on good authority it was you. Oh, yeah? And who swore you would tell me that?
Gayet güzel bir otoriten var okul için hakikaten de.
A commendable pupil did feel the need.
To tell me you were responsible for this outrage.
Hayda. Tabii ki de müdürün ha, Gary Smith.
Gary Smith. Look, I may have painted a few jokes on the town hall, but that kid likes to torture people.
Evet, ben kasabanın ortasında küçük bir şaka yapmış olabilirim birkaç tane ama Gary Smith okulun sıradaki yöneticisi olacak.
The next head of this school. Afraid of being an You are blind, old man, blind.
E, başkanı olacak. Sen körsün yaşlı adam, körsün.
Contact your mother, but she's still
He, annene, annene ulaşmaya çalıştım ama bir türlü ulaşamadım. He, artık okul üniformanı falan da giyemeyeceksin. Annene ulaşana kadar e, yurtta kalacaksın.
to attend to your education elsewhere.
Yani şey, erkekler odasında kalacaksın. Şimdi dışarı çık.
Whatever, man.
Her neyse adamım. Yani kısacası okuldan atıldık arkadaşlar. Allah belanı versin. Evet, atıldın dedi lan bildiğin. Hakikaten bildiğin atıldı dedi lan. Hayda, okuldan atıldık lan. Sıradaki görev ne abi? Burada direkt görev mi var? Tamam, ben bunu sıradaki bölümde yapacağım. Lan okuldan atıldım lan. Vay anasını be. Okulda o kadar çok pislik var. Ben şehrin ortasına bir şaka grafitisi yaptım diye okuldan atıldım ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Okuldan atıldık. Yani e, kaçınılmazı daha erken gelmesini sağladık yani. Kaçınılmazı daha erken getirdik. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, Bully Anniversary Edition'ın bu bölümlük benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınız. Sıradaki bölümde bakalım başımıza neler neler gelecek. E, okuldan da atıldık. O zaman artık iyicene bir aksiyonların, çatışmaların içerisinde dalabiliriz diye düşünüyorum. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abo- abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve kanalımızın oynatma sitesine başka oyun serilerimize ve çeklerimize de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.